Merhaba arkadaşlar. Avrupa Dedektör'ün Vrp 1000 modeline şu an bir test yapacağız. Ayarları görüyorsunuz. Manuel ayar değil, otomatik ayar mı? Evet, manuelde şu an ayarı yapılmış. Ayrım 4'te. Hassasiyet en üstün bir alt kademesinde. Ve testi yaptığımız yer direkt yüksek gerilim hattının altı. Çukurumuz çok derin değil. Yaklaşık 5 parmak. Eski bir mavzer mermisi. Pirinç. Gayet net algılama. Mineralli bir taş. Demir. Bakın. Şu parçamız dursun şurada yerde. Etrafta herhangi bir parazit yok. Çukurda da yok. Taşa da ötmüyor. Demiri de kırıyor. Görüyorsunuz, yüksek gerilimin altında test yapıyoruz. Parçayı attık çukura. Şöyle. Örttük üstünü. Gayet net algılama. Kırık ses. Taşı da koyuyoruz. Taşın etrafını güzelce örttük. Ezdik. Tereddütsüz, gayet net sinyal. Etrafta herhangi bir parazitlenme yok. Gayet stabil. Ve gördüğünüz gibi bu test tamamen yüksek gerilim hattının altında yapılıyor.